Şimdi kadınlar karar almışlar. Yani Temel'le hiç kimse konuşmasın diye. Yani iyi güzel de bu iş bir şey değiştirmez. Oğlan yine gelir. Yani niye bizim mahalleye geliyorsun diye biz çocuğu dövemeyiz.
O zaman başka bir şey yapmak lazım.
<laughs> Vay kurban olsunlar sana be. Ulan nasıl da bildim be.
Uğraşma benimle.
<laughs>
Yahu bırakın dalga geçmeyi de fikrini söyle.
Abi işte orasını bilmiyorum. Başka bir şey yapmak lazım ama ne?
Onu bir bilsek.
Ee, bir de doktor beye soralım. Doktor bey, konuyu biliyorsunuz. Ne yapmamız lazım?
<laughs> Kıskandırın.
Kıskandıralım mı? <laughs>
Yani biz de ona misilleme mi yapalım doktor bey?
Böyle durumlarda kıskandırmak iyidir. Şimdi kızcağız bir yenilgi hissi içinde. İnsanlar böyle zamanlarda hatalar yapabilirler. Ani karar verirler. Önce Fadime'nin böyle bir yanlış yapmasına engel olmak lazım. Gururunu yükseltmek lazım. <laughs> Karşı tarafı da biraz kıskandırmak lazım.
Ben olayı anlar gibi oldum.
Ben de jeton düşmedi.
Durun bir dakika durun. Ben işi çaktım. Harika bir gırgır yapacağız.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Benim arkadaşım şoför Hayri'yi bulacağız.
Hani şu şirkette çalışan Hayri mi?
Evet, patronu yurt dışında. Bir haftadır altında lüks arabayla dalgasını geçiyor. Ona bir acayip faça giydirdin mi oldu bu iş. <laughs>
Ben yine bir şey anlamadım.
Oğlum taş kafa. Senin anlaman önemli değil. Esas Temel anlayınca kıyamet kopacak. <laughs>
Temel deli olacak deli. Ali böyle şeylere bayılır. İşi gücü gırgır.
Yahu Beyeciğim kızım, ben de şakayı seven bir adamım ama bilmiyorum ki işi gücü bırakıp da böyle şeylerle uğraşmak.
Uğraşacak bir şey yok ki. Ne olur evet deyin. Zaten her şeyi Ali hazırladı. Beni buraya gönderdi. Kendi de kahvede şoför Hayri'yi bekliyor.
Ne diyeyim bilmem ki.
He de babacığım, he de.
Bakın Fadime de istiyor. Aslında bütün mahallenin kadınları Temel'e diş biliyoruz.
O niye o?
Fadime'ye yapılan bize yapılmış gibi geliyor. Erkekler cezasını çekmeli.
Ya kız babam da erkektir.
Aa, ay pardon. Ben dükkana gidiyorum. Önce kahveye bir telefon edeyim.
Ah Fadime ah.
<laughs> Alo? Şoför Ali verir misiniz?
Benim anam gırgır ve çılgın Ali her şeyi hazırladı icabında beyeciğim. Ha. Ben aslında senaryo yazarı olacak adamım be. İşi acayip planladım beyeciğim. Ha bizim yakışıklı şoför Hayri de geldi. Sıra Temel'in gelmesine kaldı.